Neden dünyanın en büyük sanatçıları geçmişte büyük acılar yaşamış, rezalet bir hayata sahip insanlardan çıkıyor? Bu sadece dramatik bir tesadüf mü? Yoksa acı ve yoksulluk gerçekten insanı daha yaratıcı mı yapıyor? Geçenlerde Eminem'in 8 Mile filmini izlerken kafamda bu soru dolanıp durdu. İşte bu videoda bu sorunun peşine düşeceğiz. Psikolojiden başlamak gerekirse, travma sonrası büyüme kavramı burada anahtar bir yere oturuyor. Bu teoriye göre bazı insanlar yaşadıkları ciddi travmalardan sonra yalnızca ruhsal çöküş yaşamazlar. Aynı zamanda yeni anlamlar üretmeye yönelirler. Bu da onları daha derinlikli ve üretken insanlara dönüştürür. Eminem'in hayatı bu kavrama doğrudan uyuyor. Annesiyle olan sorunlu ilişkisi, babasının yokluğu, küçük yaşta uğradığı zorbalık ve ekonomik yoksulluk onu sanata, yani rap müziğe itti. Eminem'in sözleri sadece kafiyeli cümleler değil, yaşamış olduğu yoksulluğun, öfkenin ve dışlanmışlığın işlenmiş haliydi. Bu yüzden şarkıları milyonlarca insana dokundu. Özellikle kariyerinin ilk yıllarında yaptığı şarkılara bakarsanız bunu net bir şekilde görebilirsiniz. Van Gogh'un hikayesi de bilinen örneklerden biridir. Akıl sağlığı bozuklukları, maddi imkansızlıklar ve dışlanmışlık. Ama Yıldızlı Gece'ye baktığınızda bir manzara değil, zihinsel dalgalanmanın fırçayla buluşmuş halini görürsünüz. Üstelik Van Gogh yaşarken başarısız bir ressamdı. Hayatı boyunca sadece bir tablo satabildi. Yaptığı eserler çevresinden ve toplumdan iyi geri dönüşler almadı, hatta dalga konusu oldu. Sanatı ne toplum tarafından desteklendi ne de maddi olarak karşılık gördü. Ama yine de resim yapmayı bırakmadı. Burada Amy Winehouse'dan da bahsetmek gerekiyor. Onun vokali sadece teknik olarak güçlü değildi. Yaşadığı yıkımlar, bağımlılıklar ve duygusal kırılmalar müziğine birebir yansımıştı. Şarkılarında hayatın boğucu gerçekliğini saklamadı. Onu olduğu gibi sundu. Belki de bu yüzden insanlar onun şarkılarında kendilerini gördüler. Virginia Woolf gibi edebiyatçılar da psikolojik olarak kırılgan yapılarıyla tanınır. Ancak bu kırılganlık onları daha az değil, daha çok şey hisseden ve yazıya döken insanlar haline getirdi. Woolf'un kendine ait bir odası sadece kadınların edebiyattaki yerine değil, aynı zamanda zihinsel yalnızlıklarına da ayna tuttu. Daha birçok isimden bahsedebiliriz. Lady Gaga, Jim Carrey, Charles Bukowski. Bunların hepsi geçmişinde büyük acılar yaşamış insanlar. Ama şimdi işin bilimsel boyutuna bir bakalım. Nörobilim araştırmaları özellikle travma ve duygusal stresin beyin üzerindeki etkilerini yıllar boyunca inceledi. Travma sırasında beyindeki dopamin ve serotonin dengesinin bozulduğunu, prefrontal korteks ve limbik sistem arasındaki bağlantıların yeniden yapılandığını keşfettiler. Bu durum insanın sıra dışı bağlantılar kurmasını, soyut düşünmesini ve alışılmış kalıpların dışına çıkmasını sağlayan bir etken olarak görüldü. Bir başka deyişle acının beyinde yaratıcı devreleri tetikleyen bir mekanizma olduğu görüldü. Sosyolojik açıdan baktığımızda ise daha sistemsel bir tabloyla karşılaşıyoruz. Sanatçıların çoğu toplumda kabul edilen sınıfların dışındadır. Bu insanlar dışlandıkları için toplumda yer bulmakta zorlandıklarında sanat bir ifade alanı ve varlık biçimi haline geliyor. Mesela Charles Bukowski, toplumun alt tabakasında kalmış, sürekli alkolle ve yoksullukla mücadele etmiş bir adam olarak yazdıklarıyla toplumun görmezden geldiği insanların sesi oldu. Bukowski'nin cümleleri dönemindeki diğer yazarların aksine süslü değildi ama gerçekti. Çünkü onun hedefi edebi güzellik değil, yaşamın ta kendisiydi. Burada önemli bir sosyolojik kavram da devreye giriyor. Alternatifsizlik. Bazı insanlar sistem tarafından eğitime, kariyere ya da statüye erişimden dışlandığında sanata yönelmeleri bir tercihten çok zorunluluk haline geliyor. Çünkü başka bir yerde görünmezler, iş bulamazlar ya da statü kazanamazlar. Ama sanat kimseye ait olmadan da bir varlık gösterebilecekleri yegane alandır. Ayrıca bu insanların ortak özelliklerinden biri yoksul olmaları. Sanat dediğimiz şey büyük meblağlara gerek duymadan yapabildiğimiz bir şeydir. Resim çizmek için bir kalem ve kağıt yeterli. Söz yazabilmek için, şiir yazabilmek için, kitap yazabilmek için bir kalem ve kağıt yeterli. Enstrüman çalabilmek için başlangıç seviyesinde bir gitar yeterli. Şarkı söyleyebilmek için sadece sesini kullanman yeterli. Geçmişinde büyük acılar yaşayan bir başka isim de Marilyn Monroe. Onun hayatı trajik bir örnekten ibaret. Güzelliğiyle değil, yalnızlığıyla anlaşılsa hikayesi çok daha farklı olabilirdi. Başarılarının arkasında çocuklukta maruz kaldığı terk edilme duygusu, yetimhaneler ve sürekli değişen kimlikler vardı. Sanatın en etkileyici biçimleri çoğu zaman acının içinden doğuyor. Bu acı çekmeden sanat olmaz gibi romantik bir iddia değil. Ancak acının özellikle bastırılmış, ifade edilemeyen duygularla birleştiğinde yaratıcı bir enerjiye dönüşebildiğini göz ardı edemeyiz. Psikolojik kırılmalar, sosyolojik dışlanmalar ya da kültürel çatışmalar. Tüm bunlar sanatın hem bireysel bir anlatı hem de toplumsal bir analiz biçimi haline gelmesini sağlıyor. Eminem, Van Gogh, Frida Kahlo, Lady Gaga, Jim Carrey ve daha yüzlercesi. Hepsi farklı alanlara ama benzer bir çıkış noktasına sahip. Sistemin dışına itilmişlik ve iç dünyadaki bastırılamayan ifade ihtiyacı. Bu insanların ortak noktası. Sanat bu yüzden yalnızca estetik değil, aynı zamanda işlevseldir. Bazen bir terapi, bazen bir başkaldırı, bazen de görünmez olanın görünür hale gelmesidir. Sanatçının hikayesi yalnızca insanın değil, sistemin, toplumun, çağın da hikayesidir. Belki de bu yüzden en çok acıdan doğan eserler bize en gerçek gelenlerdir. Çünkü onlar sadece anlatmaz, bizi de düşündürür. Acılarımızı, yaşadıklarımızı, hayal kırıklıklarımızı bize anlatır. Bize samimi ve gerçekçi gelir. Çünkü tüm dillerde ve kültürlerde ortak olan tek şey acıdır. Acıyla yoğrulmuş sanat tüm dünyada, tüm insanlarda, tüm kültürlerde ayırt etmeden, ayrımcı olmadan bir karşılık bulabilir.